<laughs> Vay vay vay. Hey, gel gel. Ne ördün hacı? Hacı frensiz gidiyor.
Bunun ayakları böyle abi.
Anladım. Tamam. Gel gel. Gel gel gel.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Tamam tamam. Tamam gel. Gel bakayım gel. Yok yok. Yok gel gel bakayım.
Tamam, ben hemen Neyse, gelir o zaten
Tamam tamam. Tamam ben tutuyorum hocam. Tutuyorum dur. Hocam ayağına falan bakayım. Tamam. Tamam. Allah razı olsun hocam. Elinize sağlık. Gel. Dur bak. Dur. Gel bakayım. Gel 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 gel. Tamam tamam. Tamam. <laughs> Korkma korkma. Paşa. Korkma. <laughs> Dur terlikleri gösterme.
Bizi toparladı abi. Orada zaten bir iki hafta inşallah.
Tamam tamam hocam. Allah razı olsun sizden.
Gözlemle abi nerede o geçiyor bana? Bana mamaya.
Tamam. Gel gel hadi tamam tamam. Tamam. Kızım seni kucaklayacağım ama çok büyüksün.
Vallahi gördüğüm yere gitmem lazım. Gel. Burada gel. Gel.
Evet buradan alırım seni orada.
Gel abi diğeri kaçma.
Tamam hocam. Mama mı istiyorsun sen? Ne maması istiyorsun? Ha? Tamam.
Gel burada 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 burada. Burada.
Tamam ver. Gel. Hadi bakalım. Ben sana arabanın içinde çok mama vereceğim. Gel. Hı.